Evet arkadaşlar, unutmayalım, tiyatro gösterisine geldik. Biraz zamanımız var. Onun için kağıt müzesini gezeceğiz. Hadi gelin gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi kağıt müzesine gidiyoruz. Arkadaşlar, burada İbrahim Müteferrika. Maş.
Burada ne varmış?
Hepsi kağıttan. Şimdi size şöyle göstereyim. Burası da kağıtta olan bir müze. Kağıttan. Hepsi. Geziyor.
Kağıdın bulunuşu ve dünyaya yayılışı diyor, görüyor musun?
Wow.
Ya bunları uzun okuyacak vaktimiz yok. Videoyu durdurup daha sonra okuyabiliriz.
Evet.
İlk kağıt diyor mesela milattan önce 3500 yıllarında Mısırlılar papirüs kamışlarından bir tür kağıt elde etmeye başlamışlar. Öyle başlamış. Hatta bazen ağaç yapraklarını bile yazı yazmak için kullanıyorlarmış.
Wow.
Şöyle yakın çekelim. Bunları videoyu durdurup okuyabiliriz. Evet.
Mesela videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bunların hepsini.
Oo, şu neymiş? Mesut, bu ne?
Bunlar ne?
Fotoğraf makinesi mi?
Fotoğraf makinesi mi? Bunlar ne? Matbaa mı?
Oo, bak burada harfler falan var.
Harfler. Wow.
Bu neymiş? Eserin adı Ay Sustu. Muz ağacı ve yaprağından yapılmış. Kağıt üzerindeki imaj 19. yüzyılın ikinci yarısında özellikle güneş baskısı yöntemleri kullanılarak yapılmış. Kağıt, muz ağacı yaprağı ve Filipine Gampi adı verilen organik malzemeden Defne Sesin Okay tarafından 2011 tarihinde organik malzemeden kaynatılarak yumuşaması sağlanır diyor. Devamında anlatıyor. Bu şekilde yapmış. Oo.
Ama eser de güzelmiş bence.
Bak, washi kağıdı üzerine orijinal çalışma diyor. Sakura ve turna. Sakura Japon kültüründeki en önemli çiçekmiş. Dilimizdeki kiraz ağacının karşılığıdır. Ancak sakuralar meyve vermezler. Ağır açan ve çok çabuk dökülen çiçekleri hayatın her an bitebileceği ve bu nedenle anları yaşamanın önemini simgeler. Evet, anları yaşamak lazım.
Burada
Bak, turna kuşu için de bir şey anlatıyor. Turna kuşu ise dilimizde Japonca'daki turu kelimesinden geçen uzun ömür, bereket ve mutluluğu simgeleyen bir motiftir. Anadolu kültüründe ve özellikle Alevi Bektaşi felsefesinde önemli bir yere sahip olan turna, Japonlarca da kutsal sayılmıştır diyor. Bak, meyve vermiyormuş. Çiçekleri çabuk dökülüyormuş. Yavaş açıyormuş ve çabuk dökülüyormuş.
Bakın bu ilk kağıt şey makinesi.
Aa.
ilk kağıt makinesi.
Aa.
İlk önce hamur haline getiriyorlarmış.
1798'de Nicholas Louis Robert tarafından patente alınan ilk modern kağıt makinesinin maketi.
Hamur haline getiriyorlarmış ilk önce selülozu.
Bunu yakından çekmek istiyorum.
Makine.
Sonra kireçli suda bekletiyorlarmış. Ondan sonra böyle çimlerin üstüne serip incecik
Bak buradan götürüyor.
Evet arkadaşlar.
kurutuyorlarmış. Bunu da inceltiyorlar bak böyle.
Gidiyor.
Kumaş gibi bir şey oluyormuş. Üstüne nişasta sürüyorlarmış incecik. Tabii bunu daha inceltecekler yani. Ama eskiden böyleymiş ya, biraz daha kumaş gibi.
Evet.
Eskiden her şey daha güzelmiş ya.
Aa, bu ne?
Evet arkadaşlar.
Baksana orada tuşlar var. Türkiye'ye basıyorsun, Türkiye yanıyor herhalde. Basmıyor değil mi?
Bas bakalım Mert. Evet.
Meksika'ya basıyor.
Bak Meksika. Gördün mü?
Aa, Meksika yandı. Bir Türkiye'ye bas.
Amerika.
Türkiye'mizi görelim. Önce ülkemizden başlayalım. Memleketimizden.
Arıyor, arıyor.
Evet, Türkiye. Allah.
Evet.
Türkiye.
İstanbul.
Zoomluyoruz. Turkey, İstanbul.
Peki Yalova'yı bul.
Aa, Yalova.
Türkiye Yalova'ya bas.
Türkiye İstanbul. Türkiye Yalova.
Evet, şu an Yalova'dayız.
Harika.
Evet, ikisine de bakıyorum.
Japonya'ya bak. Deniz atı gibi.
Ada ülkesi.
Oh.
Bak İngiltere'nin ada ülkesi.
Japonya.
Ada ülkesi Japonya.
Çin.
İngiltere bir ada ülkesi. Çin nerede yandı? Çin'i kaybettim.
Şimdi orada.
Çin'a.
İstanbul.
Çin.
China.
Çinya.
Rusya.
Evet arkadaşlar, Rusya şu an çok üzücü bir savaş var.
Russia. Russia. Yalnız işin enteresan tarafı Ukrayna yok bile haritada.
Rusya. Ukrayna yok. Rusya silecek herhalde haritadan.
Nasıl bu ya?
Hepsi yok tabii ki. Bak Özbekistan yok.
Nasıl sadece?
Evet.
Var. Şey yok. Azerbaycan yok. Lübnan yok.
Aa, bunlar da mı kağıttan?
Tunus yok.
Bunlar kağıtlar. Aa, yok yok yok
Yok artık.
Evet.
yok artık.
Kağıttan yapmış.
Oo.
Harika ya.
Çok güzel kağıtlar.
50 yıl uğraşsam yapamam. Hiç bana göre değil.
Evet. 289 yazıyor burada.
Evet Mert, Mert.
287.
Gel bak.
Ne olmuş?
Hieroglif. Resimle anlatılan yazı işte.
Bu Çinli yazısı işte.
Çin değil, Mısırlar eskiden kullanılıyor ki.
Ay Mısır. Mısır yazısı.
Kağıttan önceki yazı yüzeyleri. Evet arkadaşlar, biz buraya girmeden aşağıda bir de yine yazılar vardı değil mi?
Evet.
Mezar taşları falan böyle bulunmuş. Aşağıda müze var. Çıkışta vakit bulursak onu da gösteririz size videonun devamında.
Evet. Burada kağıttan bir şey.
Aa, kağıttan el mi?
Kağıttan ev yapmışlar. Evet.
Yok artık.
Bunlar kağıttan buz mu?
Bize çocukken hep kağıttan uçak yapmayı öğrettiler. Hiç böyle şeyler öğretmediler. Biz hep uçak ve gemi yapardık.
Sen şu tarafa çek.
Ben
Şu taraflara bakalım. Şöyle uzaktan da göstereyim arkadaşlar size. Netleyelim ya ekranımızı. Evet, bakıyoruz.
Birisi çalışıyor o.
Oo. Çalışkan bir öğrenci tatildeyken, gezerken bile derslerini ihmal etmiyor. Daktilo ile yazılar yazıyor. Merhaba Mert. İyi dersler.
merhaba, daha işlerim bitmedi.
Okulu bitirdi, artık iş hayatına atıldı. Yoğun bir şekilde yazışıyor. Şu an hangi ülkeyle? Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Evet.
Küçük küçük biblolar falan.
Kağıttan biblolar.
Valla.
Bunlar tabi bu şu an videoda göründüğünden çok daha güzel görünüyor.
Evet, o 30 yıl 30 yıl
Yaklaş camın yanına bir tane.
Yakından incelemenizi tavsiye ederiz.
uğraşsam
Buraya yolunuz düşerse çok yakın Yalova merkezde.
30 yıl sanki o 30 yıl uğraşsam yapamam ya bunu.
Evet, bakalım.
365, 390, 360, 367, 367.
Aa, evet.
Tamam diyor.
Oo, kağıtlara bak. Kağıt balyaları.
Evet.
Kesilmiş.
Gazete de var. Kağıt da var. Gazete, dergi.
Bak burada ne var Mert? Bunlar neymiş? Sayaçları bile var.
Bu ne? Piston, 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 piston.
Yırtılma mukavemeti ölçüm cihazı 1970 diyor. 1970 yılından yapılmış. Yani bundan yaklaşık 52 yıl önce yapılmış bir cihaz.
Wow.
Kağıt yırtıyor sanırım. Ben de tam anlayamadım açıkçası.
Bu da kağıt.
Önlerinde kağıtlar var.
Bakalım.
Bu neymiş? Kağıt ölçme cihazları İpek Kağıt AŞ tarafından İM Kağıt Müzesi'nde başlanmıştır diyor.
Daha bak 100. Burası neresi sıcak?
Mesela ne diyor bakın. El yapımı Yalova kağıdı 1745'ten beri.
Abi bizim orada işte ipek kağıt, Eczacıbaşı.
Evet.
Şeyde değil mi?
Pardon, hemen oraya dönelim. Evet, bu bizim oturduğumuz yerde arkadaşlar. Altınova'da ipek kağıt var. Türkiye'de modern kağıt sanayi.
Oradaki fabrika. Hı.
Bimbo, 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 bimbo. Bu ekran mı? Yoksa normal kağıt mı?
Hı hı. Yok.
Modern kağıt üretimiyle ilgili burada da bir şeyler yazıyordu.
Kağıt mı?
Nerelerde varmış? Tabii uzun uzun okuyamayacağız. Ve evet, burada bir yemek yapıyorlar. Acıktık arkadaşlar. Kağıdı bıraktık, yemeğe başladık. Yemek mi yiyoruz?
Burada böyle böyle otları, paçavra denilen otları parçalıyorlarmış.
Evet, bunu alıyor. Haydi bismillah.
Hamur yapıyormuş.
Don, don, don.
Sonra şeyde suda yıkıyorlarmış.
Gör.
Kireçte bekletiyorlarmış. Sonra 7 gün soğuk suda bekletiyorlarmış.
Oh.
Kireci gitsin diye. Sonra inceltiyorlarmış. Sonra nişastayı böyle incecik bir süngerle batırıp incecik böyle üstüne çekiyorlarmış. Ben okudum, siz okumadınız mı?
Bildiğin hamur açar gibi kağıt yapıyorlar.
Aslında böyle bez gibiymiş demek ki eskiden kağıtlar. Böyle sonra pat
Nerede okudun onları?
Ne?
kurutuyorlarmış böyle asarak.
Aa.
Evet arkadaşlar.
Bir nevi fabrika yapmış.
Bu ne?
Burada bu ne şimdi? İçindeki? Paçavra.
Bakayım.
Bunları eziyorlar.
Otu.
Otu. Sonra burada ıslatıyorlar.
Islatıyorlar. Kilidini çıkartıyorlar.
Bakın burada elekler var. Eleklerle de bir şeyler yapılıyor sanırım.
Ne? Bir şeyler yapıyor. Bak bunu suyla böyle bu. Hayır.
Evet.
Nişastayı böyle sürüyorlarmış incecik.
Nişastayı sürüyorlarmış. Sonrasında kurutuyorlar.
Bak orada kurutuyorlar.
Evet.
Şimdi bu işi makineler yapıyor çatır çatır.
Evet abi.
Nerede okudun sen onu?
Nerede okudum ben onu? Şurada okudum.
Tamam. Evet.
Burada okudum.
Burada videoyu arkadaşlar sonlandırıyoruz. Aşağıda birazdan mezar taşlarını göstereceğiz.
Evet.
Oradan tiyatro gösterimizin vakti yaklaştı herhalde.
Burada okudum evet. En son orayı zoomla bak okursunuz evde.
Evet. Burayı çekelim, okuruz. O evet, düşüyordum, özür dilerim. Paçavra ile eskimiş ip ve halatlar diye başlıyor. Şöyle zoomlayayım, çekeyim, okumak üzere.
Evet, siz de videoyu durdurup okuyabilirsiniz.
Evet. Birazdan aşağı geçeceğiz. Biz de videoyu bir durduralım, oradan devam ederiz.
Evet.
Sevgiyle kalın şimdilik.
Evet.
Devam edeceğiz. Roma zamanından kalma değil mi?
Evet.
Ermeni yazıtları, mezar taşları diyor. Roma.
Bu adamın hepsi düşüyor.
Evet. Bakın şu an çatılarımızda günümüzde oluklar yapıyoruz. Plastikten malzemeler. Bunları eskiden işte çatıdaki yağmur sularını oluklardan alarak yapı temelinden uzağa aktarmaya yarayan saçaktaki yapı duvarı üzerinde dışarı doğru çıkan oluk taştan yapılmış. O ne?
Evet, ahşaptan yapılmış.
Evet, ahşaptan yapılmış da eserler var. Ama vaktimiz yaklaşıyor.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir yer. Burayı görmek isterseniz gelin yani, çok güzel bir yer. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.